Şöyle bir düşünün, evinizde, yani en güvende olduğunuz yerde, sizi ve sevdiklerinizi tehdit eden görünmez bir katil olabilir mi? Evet, olabilir. İşte bugün bu sessiz tehlikeyi, yani karbonmonoksit zehirlenmesini mercek altına alıyoruz. Hadi gelin konuya bir soruyla başlayalım. Amerika Birleşik Devletleri'nde her yıl, evet her yıl yaklaşık elli bin kişiyi zehirleyen bu görünmez tehdit ne olabilir sizce? Cevap, sandığımızdan çok daha yaygın ve maalesef çok daha sinsi. Bakın bu rakam çok çarpıcı. Üçte bir. Bu ne demek biliyor musunuz? Yangınlar hariç tamamen kaza eseri yaşanan her üç karbon monoksit ölümünden birinin sebebi bu demek. Yani evdeki bozuk bir ısıtıcı, garajda unutulmuş çalışan bir araba gibi tamamen önlenebilir gündelik bir durumdan bahsediyoruz. Peki nedir bu görünmez tehdit? Gelin ilk olarak karbon monoksitin ne olduğunu anlayarak işe başlayalım. Karbon monoksit, yani kimyasal formülüyle C O, yakıtların tam olarak yanamaması sonucu ortaya çıkan bir gaz. Ama asıl korkutucu olan özellikleri şunlar: kokusu yok, rengi yok, tadı yok ve sizi hiç rahatsız etmiyor. İşte bu yüzden ona sessiz katil deniyor. Duyularınızla fark etmeniz imkansız. Peki madem göremiyoruz, koklayamıyoruz, o zaman bu tehlike nereden geliyor, nerelerde saklanıyor? İşte şimdi bu konuya dalıyoruz. Şimdi bu listeye bir bakın. Aslında ne kadar tanıdık değil mi? Kışın kullandığımız ve belki de bakımı aksatılmış ısıtma sistemleri, elektrik kesintisinde hemen devreye soktuğumuz o portatif jeneratörler, garajda çalışır halde bıraktığımız arabalar, hatta mangal, ocak gibi havalandırması iyi olmayan cihazlar. Yangın dumanı zaten malum ama bakın listede nargile bile var. Yani tehlike aslında günlük hayatımızın tam da içinde. Peki bu sinsi gaz vücudumuza girdiğinde ne oluyor? Gelin şimdi işin biraz da biyolojisine bakalım. Vücudumuzun içinde nasıl bir savaş başlattığını görelim. Burada karşımıza kritik bir terim çıkıyor. Karboksihemoglobin. Kulağa karmaşık gelebilir ama aslında çok basit. Kanımızda oksijeni taşıyan hücreler var ya, hani hemoglobin dediğimiz, işte karbon monoksit bu hücrelere yapışıyor ve oksijenin yerini alıyor. Oluşan bu yeni işe yaramaz bileşiğe de karboksihemoglobin diyoruz. İşte bu tablo meselenin ciddiyetini gözler önüne seriyor. Normalde kan hücrelerimiz oksijeni taşımak için var. Ama ortama karbon monoksit girdiğinde adeta bir tercih yapmak zorunda kalıyorlar. Ve ne yazık ki karbon monoksite olan ilgileri oksijene kıyasla tam iki yüz kırk kat daha fazla. Yani resmen moleküler düzeyde bir zorbalık bu. Oksijeni itip onun yerine geçiyor ve dokularımızı, organlarımızı oksijensiz bırakarak adeta boğuyor. Bu işin en tehlikeli yanlarından biri de ne biliyor musunuz? Belirtileri o kadar genel ki çoğu zaman başka bir şeyle karıştırılıyor. Özellikle de griple. <laughs> İşte bu yüzden ona büyük taklitçi de deniyor.
Şu tabloya bir bakın, ne kadar benziyorlar. Baş ağrısı, mide bulantısı, baş dönmesi her ikisinde de var. Yani galiba grip oluyorum diye düşündüğünüz şey aslında çok daha ciddi bir zehirlenmenin habercisi olabilir. Peki o zaman nasıl ayırt edeceğiz? İşte burada dedektif gibi düşünmemiz gerekiyor. Birkaç önemli ipucu var. Mesela belirtileriniz evden dışarı çıktığınızda temiz havada hafifliyor mu? Bu çok önemli bir işaret. Ya da evdeki birden fazla kişi, hatta evcil hayvanlarınız bile aynı anda mı rahatsızlandı? Ve en önemlisi, ateşiniz var mı? Genelde C O zehirlenmesinde ateş olmaz. İşte bu ipuçları hayat kurtarabilir. Diyelim ki şüphelendiniz. İşte o andan itibaren her saniye çok değerli. Doğru teşhis ve tedaviye hızla ulaşmak kelimenin tam anlamıyla hayati önem taşıyor. Ve işte size çok çok önemli, hayat kurtaracak bir bilgi. Hani hastanelerde parmağımıza taktıkları o küçük kırmızı ışıklı alet var ya, nabız oksimetresi. İşte o alet kandaki oksijenle karbonmonoksiti ayırt edemez. Size her şey normalmiş gibi bir sonuç verebilir. Kesin ve net teşhis için mutlaka kanda karboksihemoglobin seviyesine bakılması, yani kan testi yapılması şart. Peki teşhis konuldu. Tedavi ne? Cevap basit, oksijen. Bu grafik tedavinin nasıl işlediğini çok güzel anlatıyor. Bakın, vücudumuzdaki bu zehirden kurtulmak normal oda havasında yaklaşık üç yüz dakika, yani beş saat sürüyor. Ama size maskeyle yüksek akışlı oksijen verirlerse bu süre doksan dakikaya iniyor. Eğer durum çok ciddiyse ve sizi hiperbarik oksijen odasına, yani basınçlı bir odaya alırlarsa bu süre sadece otuz dakikaya kadar düşüyor. Yani ne kadar saf ve yoğun oksijen, o kadar hızlı temizlenme demek. Şimdiye kadar sorunu, belirtileri ve tıbbi çözümleri konuştuk. Ama en güçlü silahımız her zaman olduğu gibi önlem almak. Gelin şimdi kendi savunma kalkanımızı nasıl oluşturacağımıza bakalım. Aslında yapmamız gerekenler o kadar basit ki, birincisi evinizin her katına, özellikle de yattığınız odaların yakınına mutlaka bir karbon monoksit alarmı takın. İkincisi, bu alarmları ayda bir test edin, pillerini düzenli değiştirin. Üçüncüsü, evdeki şofben, kombi gibi yakıtla çalışan cihazların bakımını her yıl bir uzmana yaptırın. Ve son olarak asla ama asla jeneratör, mangal gibi aletleri kapalı alanlarda, yani evde, garajda, bodrumda çalıştırmayın. Bu dört basit kural riski neredeyse sıfıra indirir. Bakın, bütün bu anlattıklarımızın özeti aslında tek bir cümlede saklı. Amerika'daki Tüketici Ürün Güvenliği Komisyonu diyor ki, her evde bir karbon monoksit monitörü bulunmalı. Bu bir tavsiye değil, bir zorunluluk gibi düşünülmeli. O küçücük cihaz sizin ve ailenizin hayatını kurtarabilir. Ve işte bu noktada, bu anlattıklarımızdan sonra size sormamız gereken tek bir soru kalıyor. Sizin eviniz bu sessiz ve görünmez tehlikeye karşı korunuyor mu?